Bu ne hey maşallah tebarekallah. La havle ve la kuvvete illa billah. Normalde baharda bu görüntüleri görüyoruz. Bu kadar güzel arının uçtuğuna baharda şahitlik ediyoruz. Ama adı üstünde sonbahar olması dolayısıyla bir kez daha son bir bahar olarak böyle bir görüntü Allah Azze ve Celle bizlere bahşetti. Bu görüntüler arıcının hayali. Evet, bir de şunlara bakalım. Kuzucuklar, siz de mi çalışıyorsunuz? Demek ki dışarıda bal olunca arı şov yapıyor. Düş, saldırmayın kızlar.